Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Two War Rusya modunda Rusya-Ukrayna Savaşı'nın yeni versiyonuna bakacağız dostlar. Bu sefer alternatif bir şekilde Ukrayna Savaşı kazanıyor ve harita biraz olsa değişmeye başlıyor dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlar. Bu arada istediğiniz senaryolar vesaire varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız dostlarım. Alternatif olur, gerçek tarih olur, her birini teker teker zaten yapmaya çalışıyoruz. Öncelikle mod editörüne bir kere tıklıyorum ve buradan direkt olarak bir senaryo bölümünden direkt olarak oynayacağımız senaryoyu seçmemiz gerekecek dostlar. Bakın burada Ukrayna Victory yazıyor. bir Ocak iki bin yirmi dört senaryosu. Bunu seçtikten sonra sonraki sonraki diyorum ve buradaki ayarlarımızı biraz arttırıyorum dostlar. Bunu iki yüz bin, bunu da aynı şekilde yüz bin yaptıktan sonra üst taraftaki başlangıç ordu sayısını da şöyle on bine bir sabitleyelim isterseniz. Çünkü biz yüksek sayılarda oynamaya başladık son zamanlarda ve bunu da yetmiş beş bin paraya sabitleyeceğim. Olay var mı? Olaylara bir bakalım. Eventler falan varsa. Evet, iki tane eventi varmış. Güzel, bakarız arkadaşlar onlara da. Nüfus artışı falan vesaire bu şekilde kalabilir. Şimdi isterseniz direkt olarak oyunumuza geçiş yapalım. Çünkü ben haritayı çok merak ediyorum. Direkt olarak senaryo yükledim ve videoya başladım dostlar. Buradan evet. Nerede Ukrayna'mız? Evet arkadaşlar, Ukrayna'yı görüyorsunuz. Şu an burada iki tane vasal salmışlar ve burada da garip bir şekilde Kırım kurulmuş. Autonomous Revolution diye bir şey yazıyor burada. Neyse, ben bu seçeneklerden zorluk efsanevi yapacağım. Savaş sesini klasik değiştirilmesi önermezmiş. Zaten bu şekilde kalsın. E A saldırganlıkta yüzde ellide kalacak şekilde İtalya'yı kaldırıyorum ve görüyorsunuz ki üç milyon dört yüz on üç bin nüfusumuz varken beş yüz elli iki bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Bu arada bu modu ve içindeki ikon paketleri indirmek istiyorsanız reklamsız bir şekilde linkini bulabilirsiniz dostlar. Zaten öbür linklerin reklamlarını ben eklemiyorum. Direkt olarak mod yapımcılarına gidiyor para arkadaşlar, merak etmeyin. Yani yabancılara. Ondan ötürü zaten eklemede iznimiz yok. Öncelikle arkadaşlar nüfus artışı beş tane, ekonomisi beş tane, vergi gelirine on tane, e, üretim gelirine beş tane vereceğiz. Daha da teknoloji puanımız var. Ordu bakımına da şöyle on tane verelim isterseniz. Yani Tvor'un bu arada kodunu direkt olarak açıklama kısmına ekledim. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Bu arada seçim oyunun devam için bin beğeniye getirmeyi unutmayın dostlarım. Bakın bin beğeni fazla bir şey istemiyorum. Her seferinde dokuz yüz beğeni de bırakıyorsunuz. Bence bin beğeni yaparsınız. Bu arada Rusya değişime uğradı. Aa, Ural Cumhuriyeti var burada. Sibirya var. Yakutistan var. Far East var. Kamoştaka'da bir şey diye bir şey var arkadaşlar burada. Bu neymiş? Çikolata diyelim biz buna. Ulan Tuva Cumhuriyeti de var. Arkadaşlar evet, Rusya savaşı kaybedince böyle bir şey çıkıyor ortaya. Tabii kim ne kadar der bilmiyorum ama başkan da değişmiş. Aa bak bu doğru bak. Başkan değişecekti zaten. Ki Rusya Cumhurbaşkanlığı seçimi ertelenene kadar arkadaşlar. Başkanlık seçimi ertelenene kadar. Savaşa girince biliyorsunuz ki başkanlık seçimi otomatikman erteleniyor. Ki zaten Rusya da bundan pay biçmiş. Güzel, başkanlık değişmiş. Ukrayna'nın peki tam olarak neleri var? Bir bakalım isterseniz.
Evet, Zelenski hala başında. beş yüz elli iki bin ekonomisi var. Ee, şöyle baktığımda iki tane de burada şöyle küçük küçük devletler var. Buffer bölgesi, Bilhorod Buffer bölgesi. Aynı şekilde Autonomous Republic Donbas Cumhuriyeti. Autonomous ne var ki? Kırım Cumhuriyeti diyelim arkadaşlar buna da. Zaten Kırım Cumhuriyeti burada öyle yazıyor. Burada bak garip garip bir şeyler oluyor. Yani devletlerin şeyleri değişip duruyor. Evet, e, bir tane olay geldi. İlhak ediyoruz arkadaşlar. Belgrad tarafını ilhak ediyoruz. Buffer tarafı bize katılmak istiyormuş. Güzel, aldık. Sıra bunda. Bunda bize katılması bekleniyor. Ulan garip bir senaryo olmuş. Yabancıların yaptığı senaryolar genelde güzel oluyor arkadaşlar. beş yüz bin, beş yüz otuz sekiz bin. Bir yandan da para basıyorum ya. Bu ikon paketi gerçekten çok hoşuma gidiyor. U I tarafını gerçekten güzel tasarlamış Limon. Ellerine sağlık. Dediğim gibi açıklama yorum kısmında Discord sunucumuzdan da alabilirsiniz. Veya da web sitemize gelip direkt olarak indirip oynayabilirsiniz. Telefon ve bilgisayar için uyumludur dostlar. Sıra şunu da şunu ilhak etmek istiyorum ama bir türlü ilhak haberi gelmedi. Bu arada Rusya sınırı asker dizmeye başlamış arkadaşlar. Hayırdır kardeşim? Niye asker diziyoruz sınırlara? Neyse, teknolojimizi onun üstüne geçirdikten sonra bize bir şey yapamaz da sıfır nokta kırk beş, sıfır nokta altmış bir. Yani güzel. Biraz daha paramızın bitmesini bekleyeceğim. Evet, bir teknoloji daha geldi. Onu da yine aynı şekilde üretim giderine on verip burayı kapatabiliriz arkadaşlar. Şimdi bizim biraz para bek basmamız gerekir. Şu bölgede ilhak etmem lazım arkadaşlar. Yani öyle istiyorum. Bu arada Hearts of Iron dört kanalımızı merak ediyorsanız Laton diye yazarak da bulabilirsiniz. Veya da kanalımıza girip kanallar bölümünden direkt olarak Laton kanalımıza da bakabilirsiniz dostlar. Çünkü orada da Hearts of Iron dört içerikleri üretiyoruz. Seri yapıyoruz arkadaşlar. Bakabilirsiniz isterseniz. Şimdi paramızı bir milyon yaptıktan sonra ben direkt olarak Kırım Cumhuriyeti ve buradaki Donbas Cumhuriyeti'ni ilhak edeceğim arkadaşlar. Çünkü lazım. Bak özgürlük arzusu yazıyor. Özgürlük arzusu yazıyor ve bizim de ulan bunlar bir de müttefik olmuşlar. Neyse, bunları bir tehdit eder niteliğinde biraz asker basacağım. Şuradaki askerleri de topla. Belli başlı yerleri karakol yapalım bence. Çünkü karakol olmazsa olmaz arkadaşlar. Şöyle kale basacağız. Gözetleme kulesi, liman. Karakolsuz olmaz buralar. Cephanelik de kuralım aynı şekilde. En azından ilhak edeceğimiz zaman olur da müttefikler falan savaşa karışırsa direkt olarak karakollardan hepsini tutarız diye geliyor aklıma. Buraya da bastım iki tane. Buradan böyle tutarız arkadaşlar. Hatta var ya, tamam böyle iyi. Buranın da şeyini yükseltelim. Tamam, şimdi hepsini ilhak edeceğim için etrafına yüksek sayıda askerler basacağım. Bunun sayısını aslında bak bu sefer çok detaylı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. on beş bin, tamam mı? Bunun sayısını üç yüz, hayır üç yüz kırk beş. Üstte kablo var bu arada. Kablo yüzünden yazamadım. Tamam, on beş bin on beş bin. Buralarda on sekiz bin on sekiz bin yapalım.
Tamam, bu da tamam. altı yüz otuz bir. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bakın önemli bizim açımızdan. Ne oluyor oğlum, ekrana iki tane çıktı lan. Ben bunu O B S'ten yapıyorum bu arada, ondan dolayı. Bak güzel oldu. on beş bin, on beş bin, on sekiz bin, on sekiz bin. Bununkini de düzenleyeceğiz. Bununkini de dört yüz kırk yedi tanesini siliyorum ve on yedi bin de burada. Videoyu beğenin arkadaşlar ya. Ya yüz beğeni, iki yüz beğeni bizim şeyimizde. üç yüz beğeni falan yapın da en azından mutlu olalım, sevinelim az. Tamamdır. Rusya Belgrad, Belgrad tarafına da şöyle asker basacaktım. Şöyle W ile bir bas bakalım. Oo, güzel asker çıkıyor. Bundan da dokuz yüz yirmi dört sildim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar on yedi bin de buraya bastık. Son olarak da ne olur ne olmaz diye, eğer ilhak açısından bize bir sıkıntı olursa, olur da savaş açarlarsa diye buralarda şeyler basıyorum. Şu an devletimiz gerçekten çok güzel bir şekilde gelişim kat ediyor. Buraya da altı yüz elli beşini sildim. Güzel, çok güzel. Bayağı da güzel oldu bence şu an arkadaşlar. Her yerden ayar çekmiş bulunmaktayız. Önce bunu ilhak edeceğim. İlişki bug'ı mı oldu? Yok, ilişki bug'ı olmamış. Güzel. Ultimatum. Tamam, bunu ilhak etmeyi başardık. Sıra bunda. Biraz zaman geçsin, diğer devletlerin bize karşı görüşü değişmesin ve buranın asimilasyonu tamamladıktan sonra yapalım. kırk beş falan hepsi azalsın. Ukrayna savaşı kazanınca böyle bir şey çıkıyormuş arkadaşlar ortaya. Yani İrlanda ya, sınır dibindeki devlet için. Aa, burası da parçalanmış lan. Oğlum biz hiç Avrupa'ya bakmadık ama Türkiye'de neler var? Türkiye'de herhangi bir gelişme yok. Ha, Türkiye normal. Başına Recep Tayyip Erdoğan var. Şaşmaz. Ee, peki buralarda ne var? Burada da şey var. Katalonya var. Bask bölgesi var. Oğlum oyun donuyor, dur. Arka oyun dondu az önce. Şu an otuz F P S yiyorum arkadaşlar oyundan. Tamam, düzeldi. Evet, beni yine savaşlara çağırıyorlar. Ben gelmiyorum. Kardeşim ben gelmek istemiyorum ya. Beni çağırmayın lütfen. Ya sürekli olarak rahatsız ediliyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ben ittifaklıktan çıkıyorum. Başlarım sizin müttefikliğinize ya. İttifaktan ayrıl. Lan gelmiyorum gelmiyorum, gidin şuradan. Arkadaşlar görüyorsunuz sürekli olarak tehdit ediliyorum. Kaç tane devlet var acaba? Oğlum bu ne ya? Şu müttefik olayını Lucas baştan sağma yapmış. Her gün sövüyorum arkadaşlar. Yatmadan önce her gün sövüyorum. Neyse şunu şöyle bir bitirelim hemen. Tamam, müttefiklikten çıktık, sıra bunda. Bunu da hemen ilhak edeceğim. Özgürlük arzusu basmaya başlamış gördüğünüz üzere. Lan bu ne lan? Lan oğlum. Ya hepsi bana düşman zannettim biliyor musunuz?
Tamam, güzel. Bunu buraya çektik. Bunu buraya çektik. Kırım'ı tutacak, Sevastopol'a gönderecek asker de seçtik. Aynı şekilde bunu da buraya atıyorum. Ve şu an Rusya savaşını başlatabilirim bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hatta bu da buraya gitsin. Hadi Rusya savaşını başlatalım mı? Rusya'yı aradan çıkartalım. Evet. Şimdi ne yapsak? Ne etsek? Dur bakalım be. Bakalım yine Ukrayna kazanacak mı? Sizce, sizce kazanabilir mi arkadaşlar? Şu an biraz yavaş oynuyorum. Biraz da sakin oynuyorum. Fark etmişsinizdir zaten. Askerleri random bir şekilde yollayacağım. Evet. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ne kadar bir milyon ekonomisi olsa da Moskova bence düşer. Kanka şuraya bir asker yollasana. Gel bakalım. Hayır abi, hayır, hayır. Evet, şu an bence gerçekten iyiyiz arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Ben her yere gidiyorum abi. Ve kimse bana engel olamıyor. Gerçekten harikalar yaratıyoruz. Bakalım dur. Lakin aşağıda orta cepheyi boş bıraktık arkadaşlar ya. Evet, Ukrayna olarak Rusya'yı işgal ediyorum ben. Evet, şimdi hareket puanı da çok kısıtlı biliyor musunuz? Yani kafama göre de hareket edemiyorum. Hayda, burada da bir sürü ordu var. Ben ne yapacağım? Ben nane yedim o zaman. Moskova'yı nasıl almadık biz? Moskova, Moskova, aa, Leningrad da değişmiş. Petersburg da başka, başka bir devlet tarafından yönetiliyor. Şahsen ben Putin olacağım var ya, Leningrad'da Stalingrad'a öyle bir bakardım ki. Ufak bir barış anlaşması. yüz elli yedisini geçtik çünkü arkadaşlar. Böyle toprağı bulunmasın içimizde. Ama bunu alacağım. Onun bana yaşattığını ben de aynısını ona yaşatacağım arkadaşlar. Hatta bunu da alacağım. Böyle yapacağım. Böyle çok kötü görünüyor. Çok kötü görünüyor. Dur.
Tamam, güzel. <laughs> İki tane toprağını aldım. Buraya da iki tane vasal salsam mı acaba Rusya bağlı? Neyse arkadaşlar, yani güzel senaryo. Bence oynanabilir. Rusya-Ukrayna arasındaki savaşı öğrenebilirsin ama bu mod üzerine daha zevkliymiş gibi gözüküyor. Bakın çok tatlı gözüküyor haritası. Ee, tabi böyle yapınca da böyle güzel gözüküyor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Yani bölümü olmayacak zaten, serisi değil. Bu senaryo tanıtım olaraktı. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Eğer olur da bu video on bin izlenmeye gelirse lütfen bakın beğeni sayısını eşit tutun ki zorlanmayalım arkadaşlar. Her izleyen kişiden iki kişi beğense yine de beğeni sayısı yüksek oluyor ama siz unutuyorsunuz sürekli abi. Yapmayın arkadaşlar lütfen ya. Hadi şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Ben gidiyorum, açıklama yorum kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ee, başka da diyecek bir şeyim var mı? Ben, ben şeye bakmadım. sekiz yüz seksen dokuz bin ekonomi olmuş. beş bin on altı bir de e, nüfusumuz olmuş ve şu an dünyada on sekizinci sıradayız. Birinci sırada Hindistan var. Türkiye onda. E, bizim altımızda Vietnam var. Ya Vietnam sen benden niye bu kadar üstünsün? Neyse. Arkadaşlar ben gittim. Hadi görüşürüz. Bay bay.